Öldüreceğim seni. Gel buraya. Gel buraya Allah canı.
Usta sana ayıracaktık usta vallahi.
Bana neyi ayıracaksın lan? Ben sana mangal yap dedim mi lan? Ha? Ben sana dedim mi dükkanı yakıyorsun?
Mangal partisi acı sonuna bitti galiba.
Ya maalesef.
Geçti mi sizin?
Geçti. Ya kusura bakma sabah için. Duvarı böyle görünce biraz gerildim.
Ee, nasıl gidiyor peki?
İyi, az kaldı.
Boyaları ne yapacaksın? Hüseyin abiye de bırakamazsın artık.
Bugünden yarısını götüreceğim eve. Zaten yarın da artık rötuşlar için gelirim, bitiririm artık.
Ben sana yardım ederim.
<laughs> Sağ ol, gerek yok.
Taksiye kadar en azından.
Taksi. Yok canım, taksiye gerek yok. Yani ev çok yakın zaten, taşırım. Yani eğer yardımcı olmak istersen eve kadar götürebiliriz.
Eve kadar.
Evet.
Olur.
Hem belki yol üstünde bir şeyler yeriz. Ha, aç mısın?
Aç. Pastanede
Pastane dışında, hani poğaça börek dışında nasıl?
olur.
İyi, süper. Toparlanayım ben o zaman.
Tamam, yardım edeyim. Ver abi. Eyvallah, kolay gelsin. Sağ olasın. Ne güzel kedi bu. Bu nereden çıktı ya?
Hop, bir saniye. Ee sonra?
E'si ben nereden bileyim, ikisini de beyaz görünce un sandım. Döktüm kalıba. Karıştırdıkça karıştırıyorum, karıştırdıkça karıştırıyorum. Rengi dönmüyor.
Hı.
Sonra dayım geldi, baktı içine. Her şey normal, renk olarak yani. Açtı dolabı, çıkardı poşeti, koydu önüme.
Evet.
Dedi bu mu? Evet dedim bu. Ensemi bir patlattı. Akılsız oğlum dedi. Bunun una benzer ne hali var? Alçı bu, alçı.
Yok artık.
Pasta yapacaksın diye milleti mi öldüreceksin sen?
<laughs> Alçı.
Süper adamdı dayım. Pastaneyi annemle beraber işletirlerdi.
<laughs> Çok iyi hikaye. <laughs> Küssünüz galiba.
Efendim?
Kız arkadaşınla.
Yok yok, sandığın gibi değil.